Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Galata Wind Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar Galata Wind diğer hisselere göre biraz daha bugün direnmeye çalışmış fakat seans sonunda bu direnişi biraz daha kırılmış ve %4.36'lık bir geri çekilme yaşamış arkadaşlar. Artık Galata Wind'de bakacağımız çok da fazla destek noktamız kalmadı arkadaşlar. Çünkü bu desteği de patlatmış durumda. Bu desteğin de aşağısında arkadaşlar burada anlık bir şurada baktığımızda şuralara anlık bir değme yaşamış arkadaşlar. Tamam, sabah saatlerinden sonra biraz ivmelenmiş. 31.70'lere kadar çıkmış. Sonra tekrar kendini 30.30'a kadar salmış durumda arkadaşlar. Hani ben aşağılarda baktığımda önemli bir destek olarak artık şurayı görmek isterim. 28.38 arkadaşlar. Bu destek noktası oluşturum. Eğer ki bu fiyatlardan daha da aşağı gelirse buradaki desteği kullanabiliriz. Eğer yukarılara doğru bir harekette direnç olarak 30.98 30.80 bizim önemli direncimiz karşımıza çıkmakta. Ama şuradaki görüntüyü çok da beğenmedim arkadaşlar. Seans sonunda gözüken buradaki açık renkli kırmızı renkler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.